Ne yapıyorsunuz siz böyle? Ne güzel topunuz var sizin. Aa, içinde ne var onun, bakabilir miyim? Hii, çok güzel. Peri topu mu bu, ne böyle? İçinde peri kanatları var. Sihirli falan mı bu? Aa, Asel gel. Aa, zil çaldı. Bakalım kimmiş? Bir saniye bekle. Sen mi bakacaksın kapıya? Hadi gel bakalım. Gel aç bakalım. Kim gelmiş? Aa, kim? Aa, kimse yok. O ne kapıda Asel? Dur bakayım. Gel dur bakalım. Aa, kim getirdi bunu bize? Aa, bu ne böyle çocuklar, bakar mısınız? Küçücük yumurtalar. Aa, inanmıyorum. Bana da verin, bana da verin, <laughs> bana da verin.
Bak ne güzel.
Aa, evet. Küçücük bu yavrusu mu ne ya? Ay, el kadar çok tatlış.
Evet.
Asel. Kim getirmiş olabilir çocuklar? Sakın bilmediğimiz bir yerden gelen yiyecekleri yemiyoruz, tamam mı? Sihirli falan olabilir mi sizce?
O ses ne?
Ne sesi? Aa, o ne biçim ses geliyor? Hadi bakalım mı ne sesiymiş acaba? Aa, onları koy istersen, şuraya koy da gidip bakalım. <gasps> Ne sesiymiş arkadaşlar? Aa, çok korkunç bir sesler. O ne? <gasps> Aa, bu ne, dondurmacı Rod gelmiş. <gasps> Çocuklar gördünüz mü? O yumurtalar dondu. <gasps> İnanmıyorum. <laughs> Git buradan. Git buradan, gelme. Tamam tamam, vereceğiz senin yumurtalarını, vereceğiz. <laughs> Gelme buraya. Gelme buraya. <laughs> 4 tane kolu var dondurmacı Rod'un ya, inanmıyorum. Çocuklar tamam tamam, dondurmacı Rod gelme. Aa, Asel koş koş koş, yakalayacak. <laughs> Hayır hayır, tamam tamam, yumurtalarını veriyoruz ya. Aa, yumurtalarını birisi zilimize basmıştı. Aa, gelme gelme, tamam bak. Ay! <laughs> Dur dur dur, dondurmacı Rod al yumurtalarını ya, al al, Allah Allah, bizi yiyecek. Aa.
Yumurtalarını almayın.
Tamam tamam tamam, almayacağız. Çabuk bir daha bize gelme, yumurtalarını da koyma bizim kapımıza ya. Aa, ay! Ay!
Ben onun küçük yumurtasını aldım.
Ne? Ne yaptın? Yumurtasını mı almıştın 3 tane? Ya gelirse? Aa, şimdi ya gelirse bize bir şey yapar yine ya. Ne yaptın sen? Neden aldın? Hadi ona geri verelim. Hadi geri verelim, çağıralım. Çağıralım mı, geri verelim? Bence açmayın açmayın çocuklar, açmayın. Açtın mı? Eyvah, sen de mi açtın? Bakayım. İnanmıyorum. Neden açtınız çocuklar? Aa, onun içinden oyuncak mı çıkıyor? Ay ben de merak ettim ya, bakalım ne çıkıyormuş. Aa, ne çıktı içine bakalım. Hadi kır bakalım, içinde küçük oyuncak mı çıkıyor? Bakayım ne çıktı? Aa, oyuncak çıkmadı mı? Aa, bu nasıl sürpriz yumurtalarmış arkadaşlar? Aa, neden yediniz ya, sihirliyse ne yapacağız?
Aa, sihirli olabilir çocuklar, size demedim mi ben başkasının yiyeceklerini yemeyin diye. Eyvah eyvah, ne yapacağız şimdi?
Aa, kimler geliyor böyle? <laughs> İnanmıyorum, çarptılar. <laughs> Hadi bakalım. Oğlum şimdi kim kime çarpacak ya? Çok merak ediyorum. Asel'e kemer takılmadı ya. İnşallah başını çarpmaz falan falan. Aha. <laughs> Gitti kafa. Kıyamam ya. Çok acımıştır şimdi. Çocuklar dikkat edin. Dikkat edin ya. Ay çarpacak yine. Eyvah. Hadi bay bay. Hadi Asel bay bay. Hadi bakalım. Abla da yardımcı oluyor. Kaldıydı orada. Hadi bakalım. Ha? <laughs> Kimse kimseye çarpmıyor arkadaşlar. Kimse yok bizden başka. Gelen yok niyeyse. Ha, bugün hafta içi, hafta sonu çok kalabalık oluyor. Evet. Tıklım tıklım oluyor arkadaşlar burası. Hafta içi ama böyle boş oluyor. Çok güzel. <laughs> Kimse kimseye çarpmıyor. Bakalım. Ay çarptılar şimdi hafiften. Ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım düdüt düdüt sürsünler. Düt düt. Aha kafa gitti. Kafa gitti. <laughs> Asel'in kafası çarptı. Ay çok çarpıyorlar bak bak, yaramazlık yapıyorlar bunlar. İnanmıyorum ya. Vay. <laughs> Abileri çarptı. Ay. Kemeri çıkarttı. Vay vay vay. Kemeri herhalde sıktı mı onu, ne yaptıysa. Vay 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 vay.
Hadi koş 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk, bize kalmadı. Çabuk çabuk çabuk. Ay çabuk çabuk çabuk, Hello Neighbor hepsini aldı çabuk. Hadi bakalım. Koş. Yiğit koş hızlı. Hadi bakalım.